Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Elif abla, anne televizyon açacaktım, kumandayı bulamadım.
Boş verin kumandayı. Hadi gelin sizinle bir oyun oynayalım.
Tamam.
Parmak boyalarını saklayacağım, siz de bulacaksınız, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi diğer odaya gidelim, koşun.
Tamam.
Çocuklar, sakın bakmayın, tamam mı? Ben şimdi parmak boyalarını saklayacağım.
Tamam. Ben gözümü kapattım bile.
Sakın bak. Kapatmış bile Alya. Aferin sana. Şimdi bu parmak boyalarını saklayacağım.
Evet, başta şuraya saklayalım. Şuraya koyalım. Çok da yerlere koymama gerek yok. Şöyle şuraya koyalım. Evet.
Çocuklar, sakladım.
Tamam.
Hadi gelin bakalım.
Ben şuradan.
Bakalım kim bulacak en çok. Hadi Alya, sana güveniyorum. Hadi Esila. Hadi.
Buldum bir tane. Buldum bir tane.
İnanmıyorum. Alya da buldu, Esila da buldu. Aynı anda buldunuz.
Buldum.
Esila bir tane daha buldu. Alya çabuk bul.
Buldum bir tane.
Alya da buldu. Çabuk. Esila. <laughs> Çabuk. Bakalım kim bulacak? En çok kim bulacak bakalım. Hadi Alya, hadi. Bul anneciğim.
Nerede ya? Kaç tane parmak?
Bulamadılar ki, bulamadılar ki.
2 tane kaldı değil mi Elif abla? 6 taneydi.
Evet, toplam 6 tane olması lazım. Hadi Alya.
Bir tane de kalmış.
Evet, daha çok var, hadi.
Ya.
Bulamıyorlar. Ha ha, bulamıyorlar.
Ya.
<laughs>
Başka neresi kaldı ki?
Daha çok boya var. Hadi, hiçbirini bulamadınız ki.
Bir tane koyalım. Koy koy.
Hadi Alya, sen de bul.
Kaç? Ya bakmadığımızda yer kalmadı.
Emin misiniz? Bakmadığınız yer kaldı aslında.
Nerede?
Emin misiniz?
Kaçtı mı acaba? Bir dakika.
Ne Alya?
Kaçtı mı acaba? Bakmadığımız yer kalmadı mı?
Hadi bul bakalım. Başka nerede? Şu sandalyelere bakın bence. Sandalyelere bakın. Size ipucu vereceğim ben. Sandalyelere bakın.
Ay çekil. Çekil.
Yavaş, çarpışmayın. Sandalyelere bakın.
Yok.
Yok mu?
Yok. Ben de bakayım. Nerede lan? Nerede ya?
Bulamadılar. İnanmıyorum size ya.
Kızım oraya gelir mi?
Küçücük odada nasıl bulamadınız o kadar boyayı? Alyacığım hadi sen bul.
Nerede var ya? Üf, ne?
Hadi.
Üf, nerede ya bu? Kırmızı ve beyaz kaydı değil mi?
Evet herhalde.
Bakmadım yer kalmadı.
Hadi. Ya nasıl bulamazsınız? Alya hadi anneciğim. Gel.
Öf.
Bakın şuralara bakın. Şuralara bakın.
İpucu yok mu?
Şuralara bakın hadi.
Ben de şuna bakayım.
Alya bulacak herhalde. Alya.
Burada, burada, burada.
Aa, buldu pembeyi. Bravo. Kaç tane kaldı? Say bakalım Esila.
Bir tane.
Bir tane mi kaldı?
Evet. Bir tane kaldı.
Ay bir sürü yok ya.
Nasıl bulamadınız ya? Hadi. Bir tane kaldı.
Ben beyazda bulursam
Ben de hatırlamıyorum inan ki nereye koydum Esila.
4 tane olacak ve ben kazanacağım bu turu.
Takip edemedim hangisini buldunuz hangisini bulamadınız.
Nerede? Ya Elif abla ipucu verse.
İpucu mu?
Evet.
Takip edemedim ki hangisini buldunuz. Şu sandalyede vardı, buldunuz mu?
Hayır, ben sandalyelerde buldum.
Aha burada işte şaşkınlar.
Hani?
Nasıl bulamazsınız? En dibe koydum görmeyin diye.
Ben buldum.
Bravo, tebrik ederim.
Ben kazandım.
Bravo Esila, hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.